Kamerayı örnek yere koysana Begüm.
Yok koymayacağım. Ben farklıyım bro.
Oh, I'm different.
Merhaba Chat. Merhaba.
Na na na. Na na na.
Niye yemek yok ya falan yaptı böyle.
Çok daha.
Ayberk dedi ki bana iki paket makarna yapar mısın? Sabahtan beri makarnayı haşlamakla uğraşıyorum.
Aşırı.
Bir şey diyeceğim. Suyun el lezzeti o kadar güzel ki. Yani tatmaz bilmiyorum ama yok oğlum Reels
Niye yedin mi?
Yedin mi?
çekiyor. Bir yemekler bir şeyler yapıyor, helal olsun.
Oğlum yemeden nasıl el lezzeti çok güzel.
Ben hissederim.
Yani ben de onu anlamadım.
Ben hissederim.
Sen de çok güzel dış görünüşlü yapıyorsun ama
Sen de çok güzel tost yapıyorsun ya Begüm.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
Türkiye başı. Türkiye'nin zanı.
Ne?
Ne?
Türkiye'nin zanı. Kurdum.
Tamam. Sormadım ki.
Kurdizani.
Ben anlamıyorum dostum. Ben Türkçe konuşuyorum sadece. Bir de İngilizce. Sen siktir lan amına kodumun Kezbanı. Sanki sordum amına koyayım nerelisin
Gökhan Ömer abi çok komik ya.
Saygım arttı.
Chat.
Oo. Abi yapma ya.
Kavuna benzemiyor mu?
on beş bin dolar verecekler.
Allah şifa versin. Yaparım.
Odaya mister Beast giriyor sonra.
on beş bin doları basarım.
on beş bin dolar ne kadar ya?
on beş bin dolar çok para kanka. altı yüz bin lira falan.
Ne kadar yalayacağım?
Parmak aralarında girerim.
Oha Sami.
Yok hayır ya. Kanka bir dakika böyle
Bir dakika mı?
o kadar.
Oha.
Hayvan herif.
Dilimi değdiririm lan sadece. O kadar da değil.
Ya oğlum bir dakika daki saniyede on bin T L kazanıyorsun.
üç santim olabilir. Cüce diyordunuz, ben boydan anlamıştım onu, boydan değilmiş.
Hı. Ah.
Ben her hafta Cuma'ya gidiyorum. Siyasi gündemin olduğu haftalarda İk, yalan mı abi, siz söyleyin ya. İktidar eğer siyasi gündem kalabalıksa iktidarın işine gelen bir takım konular konuşulmuyor mu? İktidarın attığı adımlarla alakalı ya paralel konuşulmuyor. Şey demiyor tabii. A K P'ye oy verin falan değil de paralel yani.
Doğru.
Bugüne kadar da kamu malıyla alakalı konuştuklarını duymadım. Geçen haftadan önceki hafta Ekrem İmamoğlu meselesi işte falan iyice patlayınca edince kamu malına el sürmek falan diye başladılar ya. Tabii ki öyle de bundan önce neredeydin? Ne anlatıyorsun abicim ya?
Ben bu abiye bayılıyorum ya.
Hayatı.
Çok seviyorum. Oha ne yapıyorsun lan?
Ne oluyor oğlum?
Tövbe tövbe.
Manzaraya karşı. Alacaksan böyle alacaksın.
ya?
Yani ama böyle var ya, böyle nereden bilmiyorum böyle bakıyorsa böyle teleskopla
Manzaraya karşı çekiyorsun
Abi bir de hiçbir şey net gözükmüyor ki, çok küçük.
yani.
Çok kötü düştü lan.
He says I love woman, every woman, but one night.
Abi çok iyi yayın.
Öyle anladım ben amına koyayım. Öyle anladım.
One night.
Yeah, one Yeah, one night.
Only one night. Only one night.
Yeah, only one night.
Japonca sövdü.
Ben öyle. Lütfen dışarı.
Yarıldık ya.
İyiydi.
Birden webcam'ini aç. Bana bir hareket yaptı. Şok.
Ya
Şey.
Ananı avra öldü ki.
Of of Necmiye bak Necmiye.
Oyun var ya porno oyunu gibi duruyor chat'e, haberiniz olsun. Ben yine uyarılarımı yapayım.
Şu gözlükten bir tane verirsin. Benim şundan bir vlog ya.
Derken kim oynamış? Yavaştan öldüreceğim.
Kanka bu ne ya?
Meta mı bu?
Kameralı gözlük.
Ray-Ban Meta
Kameralı gözlük bu.
Al işte Ataberk abi oynamış ama Şizo oynamış.
otuz bin lira değil mi bu?
Şizo bütün kızlar da başarılı olmuş amına koyayım. Bütün kızları açmış. Ya sana gelip. Ha, Twitch.
Ben basmadım bunu. Ben basmadım.
Enayi Twitch'ten kazanıyorum ben.
Hemen bana söylüyor ya.
Ne oluyor? Tabi çarpılıyor galiba. Bu harbiden cin.
Hocam <laughs> harbi cin ya.
Şizo başarımları açmış. Şizo Melisa'yı, e, Ez- Azr, Ezra'yı, Aylin'i,
Özden abla nerede?
Aylin bizim şey
Özden abla nerede? Hayır yani Tolga abi. Aylin'e bizim abla.
Arya'yı, Jessica'yı. Şizo helal
Kanka bunu da Ebo'da gördüm. İkili grup bir şey varmış.
olsun lan sana. Ne büyük var senin.
İki.
Kanka biz böbreğe gitti ya.
Gelmemiş.
Ki var bu adamın ya.
Bizim böbrek gitti amına koyayım. Yengeyi şikayet ederim.
Ya ne alakası var? Türk'üm diyor. Abi ne abi bunlar delirmiş ya. Abi Türk'üm deyince çünkü faşist oluyorsun ve bütün e, ben Türk'üm. Ne Kürt müsün? Abi Türk'üm deyince ne oluyor acaba ya?
Oğlum tekrar koyacağım, götüm yemiyor. Sizi oraya koymaya götüm yemiyor.
Ananın amı. Yeter be. Çok fazla ses çıkarttım ya. Amına koyacağım. İnledi amına koyayım tramvay.
Sana bir şey diyeyim mi?
Herkes bana bakıyor orospu
Aa, bir dakika, bir dakika.
Utancımdan.
Tamam olur öyle. Tamam geçti.
Uygaç ile yaşadığım anı. Fikirtepe'de caddede yürüyordu, kafasını demire çarptı. Yanına gittim, sen Efe Uygaç mısın dedim. Yok dedi. Ben de hayır olsun dedim ve ayrıldım. Yemin billahi <laughs> diyorum ki bu gerçek. Arkadaşlar çok fazla <laughs> çok fazla güneş vardı. Tamam mı? <laughs> Ben de çok fazla güneş olduğu için kafamı yukarıya kaldıramıyordum. Ve kaldırımın gö- gölge olan tarafına çıkacaktım.
Olmuştur.
Kaldırımın gölge olan tarafına doğru gittim. <laughs> Ondan sonra önümde demir varmış, tamam mı orada? Yani kafamın hizasında. Tam o gölge olan kısma doğru çıkarken zaten önümde göremedim. Bam diye kafayı koydum demire. Ondan sonra arkamı döndüm. Tam böyle vurdum. Arkamı döndüm. Arkamda bunu yazan kişi var. Bana dedi ki aman aman dedi. Ondan sonra sen Efe Uygaç mısın dedi. <laughs> Ben de aşırı utandığım için yok ya dedim. Ondan sonra gittim.
Anne! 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 Anne!
Anne! Anne!
Ya kanka biz bu aynı pozisyonda olsak otuz beş defa ölmüştük ya.
Hayır. Hayır hayır çok iyi dojladı, çok iyi dojladı. Vallahi çok iyi dojladı.
ya
Helal olsun. Ben de böyle dojlardım.
Ya.
Bu kadar iyi dojlayamazdım da böyle dojlamaya çalışırdım. Önce sağa vuracak sonra sola vuracak bak.
Bu ne ya?
Aa aa yapamadım. Ah, işte bize
Yeter amına koyayım yeter ya yeter. Ananı sikeyim yeter, dalga mı geçiliyor ya benimle?
Olur abi öyle ya.
P U B G böyle bir oyun. Allah belasını versin bu P U B G'nin.
Çözemez çözemez.
Abo.
Oh, oh, oh. Ablanın tepkiye bak.
Abla değişik.
Really?
<laughs> Şok. Allah seni bildiği gibi yapsın abi. Keşke bombayı çözeydi.
Ya.
Haklı
yirmi numara ne lan?
Perver abi ne yapıyorsun? Aylin Kafkas gameplay. Ya bu daha çok senin gameplay. Hani anladın mı? Gameplay.
Ya Asımcan sen modsun.
ya push, Nereden benim oynayış?
Diyeyim, adama niye kavanoz ile görüyor <laughs> amına koyayım yazıyor ya. Sen modsun mod.
Allah.
İleride araba var. Bırakacağım
Hasbinallah ya. Tamam.
Tabii. Bak iyi izle.
Şerefsiz.
Ananı sikeyim adam var.
Seni var ya.
Seni var ya. Çok güzeldi bu, çok güzeldi.
Ben bir işe geliyorum ya.
Sen öldürdüm geri mi kaçtım bir utanmadan?
Oğlum bana yumruk attırdın. Benim ben ömrüm hayatımda hiç yumruk yemedim ya. Kendi sesini duyunca.
Ay geldi.
Oğlum içeride.
Çöküyor. Bak amına şapkamı.
koydum
Şerefsizim bunu alır P P yaparım.
Öyle bir yerde durdurdun ki yani. Allah Allah.
Ay günüm.
Ne yapıyorsun mesela Yağmur abla? Devam ettirsene oğlum, çok kötü yerde durdurdun ya.
Ya bu kovboyu ya. Kayfur vurun kanka. Ya kayfur vurun kanka. <laughs> Gözün ayrışına bak. Nasıl abla nasıl kurulabildin herife ya?
Dövecek vallahi.
<laughs> Gözünden alev çıkıyor amına koyayım.
Hello.
Hello.
How are you?
Fine, thanks.
Sit down please. <laughs> Fine thanks dedi ya. Good falan da bari.
Günaydın arkadaş. Seninle ticaret yapacağız, uyuma.
<laughs> Yanında o harbi sikecek.
Okutuyor mu elindekini?
Aa, bunları kazıp makineye tutmak lazım. Bu da alacak da kazanabilir misin sen o şortla gerizekalı?
Gerizekalı.
Salak amına koyayım. <laughs> Şanslı şortunu giymemiş.
Orayla ilgili de bir şey demişti.
Aşkım seni gördüm, seni Allah belanı vermesin.
Kapının oradan örümcek gibi geldim bir anda, aklım gitti. Yerde yerde tırmanıyordu. Şey
Ezan mı okunuyor lan? Ha, sanırım biraz korktu.
Yerde tırmanıyordu, yerden yürüyordu bir de.
Ben dedim ki görmeden gelirim hani buradan sürüne sürüne burada.
Yemin ediyorum aklım gitti.
Bir zamanlar ben de deniyordum. Maalesef fazla egzersiz yapamadığım için bıraktım.
Ezi kuzi diya tennim.
Ama ee, şu an... E,
Abla Kürtçe bilmez gibime geldi. Bir söyleyeyim dedim, bir deneyeyim dedim.
Tonay lütfen. Kürtçe biraz biliyorum.
Tonay.
Pardon.
Yazdığı şey hiç hoş değil.
<laughs>
Biraz teşekkür ediyorum.
Biliyormuş. <laughs> Kadın biliyor. Oğlum kadın çok layık bir kadına benziyor. Bilmiyordur diye düşünmüştüm ben amına.
Çok layık bir kadına benziyor.
Her gördüğün sarışın Kürtçe bilmiyor.
Doğru, doğru abla. Bak abla bizi fena gaf.
Ermenice anlıyorum arkadaşlar. O yüzden lütfen.
Çok anla ki abi, çok anla ki. Çok gafil avlandık chat.
Yayında ne yaptı Tolu abi? Para mı dağıttı?
Zıplama yani. Rollenme boş yere. Aptal aptal zıplama kanka. Vermeyeceğim. Solo kill atamayacaksın bana oyun boyunca. Yok vermeyeceğim bro. Rollenme boş yere. Yok yok yok.
Öldün ki abi. Öldün abi, yok oldun. Aa sadece chat takipçi.
Onu en başta öyle bir seçtik kanka. Oradan beri öyle duruyor bu arada.
Yemin et.
Evet oğlum, en başta Kike ilk açtığımızdan beri öyle.
Şerefsiz.
Abone olmayın yani.
on dakika falan da yapmaya gerek yok bence ya.
Yok oğlum, on dakika değil.
Yok oğlum yok.
İçin kız niki alıp gelebilirsiniz. Yani eğer bir
Benim beyinsizliğim bu arada bu olay ya.
Parayla olmaz o
Hayır hayır. Tövbe.
Yok yok.
Beyinler yetmedi harbi bir beyin. Oh. Talihsiz oldu abla. Bayağı öğrenmiş lan bu arada.
Abla arka plan karanlık değil, sadece ön planda fazla ışık saçıyorsun ondan.
Aynen aynen. Aynen.
İkiniz birlikte ya.
Bak var ya.
Hep beraber güzel olur. Birlik beraberlik iyidir.
Bak.
Bana uyar.
Aa grup bu muymuş?
Ha buydu.
Sağdaki ablayı tanıyorduk zaten.
Sen bizi ne sanıyorsun?
Lan bu ikili zaten.
Ay öyle şeyler yapmayın.
İlk sarhoş olduğu gece. O iki abla.
Ben hiç öyle şeyler düşünür müyüm?
Evet.
Ben ne yapacağım şimdi burada? Ben restart atacağım. Acilinden restart. Ben sizi denemek için yaptım öyle şeyler. Yok mu öyle bir şey ya?
Bu yumurtadan kek mi yapılıyor la? Nazar değdi. Nazar değdi. Aa! Ya oğlum.
Allah seni.
Hadi canım, hadi canım.
Bu ne? Bu ne?
Oo!
Hayır.
Abi sen imkansızı başardın.
Enti kanka enti. Senden daha iyiyim ama.
Oldu! Oldu! Bir dakika, dur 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 dur. Bitti. Bitirdin. Geldi mi? Geldi mi? Ya, ne oldu? Geldi mi? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu lan? Oldu lan! Lan oldu lan! Lan oldu! Amına koyayım oldu lan! Lan oldu!
Yapamaz dediniz. Hatta bir bana orospu çocuğu dedi ama yaptım.
Çok mu şey? Ben Clash Royale bilmediğim şey. on bin nasıl bir şey on bin?
İyi bir şey.
Çok mu iyi?
Abla en son seviye. En son arena yani.
Reisim ya. Helal olsun. yüz yetmiş saatte yaptı.
What the fuck?
Aşırı zor.
O ne?
Radiant gibi. Helal olsun.
Niye ya? Of.
Erkeklere yasak.
Ben, ben erkek değilim. Ben erkek kılığında bir bayanım.
Tamam. Belli gay.
Evet.
Gay.
Canlı yayındasın değil mi?
Ben ünlüyüm ünlü, beni tanımadın.
Tanımadım.
Ben Mustafa yüzü dik götü dik sikidik. Her yeri dimdik. De.
Nerede? Aa, geldi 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 geldi.
Orospu çocuğu ya.
Abi monitörü kırdı mı?
Eden hiçbir şey yok. Oğlum ne oluyor amına koyayım, tövbe estağfurullah. Ya Icardi vallahi git bu ülkeden ya. Ya Icardi vallahi billahi git bu ülkeden yani. Yayındayız, karşımıza düşürdün ya.
Icardi'nin
Oğlum merdivenlerden merdivenler ne tarafta?
Helal Dodo.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ananı sikeyim.
Bu nasıl oyun oğlum?
Ya Nesrin ablam.
Çok iyiyim gel Chamber Base'de. Ay inanamıyorum, özür dilerim çok iğrenç oynadı.
Yoluna taş koydum, başkası almasın diye.
Döndüm amına koydum.
Kamera giderek yukarı çıkıyor.
Çok vermeyeceğim ama gaz. Şimdi elime...
Yavaş yavaş gidelim.
Şimdi yavaş gideceğim ben.
A few moments later.
Yavaş gideceğim ben.
Bunun sıfır yüzü kaç ya? Bir buçuk saniye mi?
Çok izlenince çünkü boş muhabbetler dönüyor. Az izleniyoruz yine boş muhabbet.
Böyle görünüşünü bir şeylere uğraş.
Her otuz bir meme açtığında ben
Yani kelebeklerin peşinde koşmak yerine kendi bahçeni güzelleştir. Onlar zaten gelir sonrasında mentalitesiyle yaşa yani bence.
Aynen.
Erasmus'a git. Abi Erasmus'un ne şey olduğunu artık farkındayız zaten ama zamanında bilmiyorduk sadece. Ne Erasmus? Era Amına koyayım ya.
Söndü. Operatör Reyna.
Helal oldu.
Spike yerleştirildi.
Hayır. Neredesin?
Aldı ki. Aldı.
Lan bıçak bıçak. Helal lan helal. Bunları izle Barış.
Çok kötü. Oyunda bu arada In game.
İzliyorum.
Bunun klibini alıp cimerlemeyin de.
Bir şey söyleyeyim, Kilayda abla artık webcam açmıyor mu? Ben-
Ya bir iddia kaybetti de ondan kaynaklı olarak bir kısa süreliğine webcam açmayacak.
Ha, çünkü birkaç defa gördüm. Birkaç defa gördüm çünkü denk geliyor, bakıyorum kamerası hep böyle şey.
Bak beni kalsana kanka.
Diyorum, yemek falan yiyordur.
Yok yok, iddia kaybetti.
İyisin. Bırak. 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 Oğlum ben
Yer önündeki adama sıksa var ya.
Nice ama öldüler öldüler. <laughs> Güzel. Güzel. İyisin. Bırak. Evet. Evet.
Valla var.
Evet. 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 Evet.
Oğlum şu bak mor, yeşil, sarı yanan ışık ne? Nasıl ya? Benim başka renk ışığım yok ki. Philips Hue'ların biricini unuttuğum için sadece sarı yakabiliyorum şu anda.
Ya bu kadının.
Yemin ederim ışık yok orada. Yemin ederim R P mi? Ne peki? Cevap ne? Cevap ne? Tamam ben R P yapıyorum. Cevap ne peki? Masamın ışığı mı yansıyor oraya?
Ya abi bir şey diyeceğim. Of ya yani Nesrin ablanın mallığı beni kopartıyor ya.
R P değilse yani.
Tek başıma.
Yakaladım.
Ya.
Herkes kendi derdine düşer, kalan gidene kul köle.
Abi ne mesajı amına koyayım, babam geldi ya, sigara istiyor.
O zaman babanın amına koyayım.
Amına koyarım lan sizi. Baba Atakan abi sana küfür ediyor ya.
Ya
Evet abinler ebesini.
O siktir.
Bilmiyorum, seviyorum kokusunu. Ça vallahi böyle eski eski ter kokuyor ya, seviyorum amına koyayım. De.
Ne yapıyorsun lan dümbük?
Oha, ne dedin sen? Daha bir sürüler dümük mü? Bu ne ya? Şifreli bir mesaj mı? Yoksa beni baştan çıkarmaya mı çalışıyorsun?
Sen ne konuşuyorsun abi bu?
Anlat bakalım. Sırrı ne? Ne kılıç?
Gece bir sekslik dönmüş herhalde.
Bir dakika en son kayıtta Oğlum durun bir ya, saçmalamayın ya.
Gece bir şeyler olmuş.
Kart çeker misin?
Çek.
Yes.
Çok iyiydi ya.
Check. Yes. Show it to everybody, I don't look. Okay.
Geçim geçim geçim.
Bu adam beni hayranlık.
<laughs> Kanka benim bakışa bak.
Niye mesela?
Arada bir post.
Açık arıyorsun değil mi kanka? Adamın açığını falan mı
evet, evet.
Okay. Okay.
Sinek beş.
Put it in.
Ulan Muti yine akıllarla oynadın ha.
Akıllarla oynuyorsun kral.
Yaptık bir şeyler yine.
Sinek beş diyorsun ha.
Şunu çarpı iki yapsak.
He?
Olur ya. Olur değil mi? We multiply this with two. Which number we have?
Ten.
Five, two times five.
Ten.
Ten. So ten of diamonds, right?
Uh-huh.
So how I know what is your card? You see the nine?
Okay.
Can you hold it for me?
Baksana oğlum adama bak amına koyayım ya.
What happened?
Kanka ben dün izledim ilk defa gerçek hayatta gördüm bu adamı. Baya mükemmel ya.
Harry Potter, no?
Korktum yani.
Oh, Harry Potter is not fat like me.
Begüm, yem Begüm yemek bizi yayıncısı bırakmadığı için Tuna Tavus'u Cansın.
E, o zaman şimdi ne zamanı?
Cansın reisim.